A ve B pozitif tam sayılardır. altı A artı A çarpı B eşittir yirmi ise B'nin alabileceği değerler nelerdir? Şimdi biz bu soruyu iki farklı şekilde çözebiliriz. Birinci yöntem. Mesela ben burada A ortak parantezini alsam A çarpı ne kalır? altı artı B eşittir yirmi olur değil mi? Bakın ne oldu? İki tane çarpan oldu. altı artı B. Şimdi A ve B pozitif tam sayılar olduğu için mesela birden başlayacağım değil mi? Artı birde negatif sayılar veremem çarpan olarak. Çünkü A ve B pozitiftir. bir çarpı yirmi, yirmi yapar. iki çarpı on, yirmi yapar. dört çarpı beş, yirmi yapar. beş çarpı dört, yirmi yapar. on çarpı iki, yirmi yapar. yirmi çarpı bir, yirmi yapar. Yani ben B, A, altı artı B'yi bunlara eşitleyip B'nin alabileceği değerleri bulabilirim. Mesela arkadaşlar altı artı B'nin yirmi olabilmesi için B burada ne olacaktır? on dört olacaktır. Pozitif tam sayılar, evet, demek ki on dört olabilir. altı artı B'nin on olabilmesi için B burada dört olacaktır arkadaşlar. Bakın pozitif tam sayı olduğu için dört olabilir. altı artı B beşe eşitlediğim zaman B buradan eksi bir olması gerekir. Ama neydi arkadaşlar? A ve B pozitif tam sayılar olduğu için yani ben burada e, B yerine ne yazamam? Eksi bir yazamam. Çünkü B ne olması gerekiyordu? Pozitif olması gerekiyordu. Dolayısıyla arkadaşlar olmaz. Yani eksi bir olmaz. Daha sonra ben bunları hep devam ettirdiğim sürece arkadaşlar ne olacaktır? B hep negatif olacaktır, değil mi? Ama B ne olması lazımdı? Soruya göre pozitif olması gerekiyor. Dolayısıyla B'nin alabileceği değerler dört ve on dörttür. Şimdi gelelim ikinci yoldan bu soruyu çözmeye. Yine arkadaşlar A parantezini alacağım. altı artı altı artı B eşittir yirmi. Daha sonra her tarafı altı artı B'ye bölelim. altı artı B'ye bölelim. Bu yöntem arkadaşlar birçok soruda işimize yarayacaktır. Burada altı artı B'ler sadeleşecek. Ne kalacak? yirmi bölü değil mi? A eşittir yirmi bölü altı artı B kalacak. Şimdi bakın geleceğiz yorumlamaya. Şimdi soruda A ve B neydi? Pozitif tam sayılardı. Bakın arkadaşlar A tam sayı ise sonucun da tam sayı olması lazım. Şimdi sonucun tam sayı olabilmesi için yirminin altı artı B'ye bölünebilmesi lazım. <clears throat> Dolayısıyla burada altı artı B ne olması lazım? yirminin çarpanları olması lazım. yirminin çarpanları nelerdir? bir çarpı yirmiden bir ve yirmi. iki çarpı ondan iki ve on. dört çarpı beşten dört ve beş. Şimdi arkadaşlar bakın ben altı artı B sırayla bunların hepsini eşitleyeceğim. altı artı B eşittir bir dediğim zaman B negatif gelecektir. Olmaz değil mi? altı artı yine aynı şekilde arkadaşlar altı artı B'yi ben ikiye eşitlediğimde B eksi dört değil mi? Olmaması gerekiyor. Çünkü pozitif tam sayı demiş. altı artı B beşe eşitlediğim zaman arkadaşlar B eksi bir olması lazım ama B pozitif tam sayılar olmaz. altı artı B eşittir on dediğim zaman B dört çıkacaktır. altı artı B eşittir yirmi dediğim zaman B on dört olması gerekiyor. Dolayısıyla B'nin alabileceği değerler arkadaşlar dört ve on dörttür.